Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün elimde Samsung Gear V R var ve iki tane de arkadaşımız var.
Merhaba.
Bunu şimdi bir deneyeceğiz. Bahçeye çıktık çünkü gerçi aşağısı da uçurum gibi duruyor ama umarım aşağı kimse düşmez.
Tutarsın düşerse bir arkadan.
Şu an telefonu taktık içine, deneyeceğiz. Denerken de konuşacağız, sohbet edeceğiz. Emre.
Telefon ne içindeki?
Ee, Samsung S altı e, Edge Plus.
<laughs> Bir şeyler diyor, tak bakayım.
Duyuyor musun sesi? <laughs>
Evet. Şu an deneyeceğimiz oyun da Avengers.
Battle for Avengers mıydı isim?
Ee, evet, Battle for Avengers olması lazım.
Öyle bir isim vardı galiba.
Iron Man'im sanırım. Sanmıyorum, Iron Man'im, bayağı yalan söylüyorum ya.
Ellerini niye öyle tutuyorsun sorması?
Ne bileyim.
İndir lan elini.
Zırhımı, önünde elleri var adamın.
Emre, bize biraz deneyiminden bahseder misin?
Şu anda zırhıma alışmaya çalışıyorum. Bir deneyim yok ortada. Ama zırhım ne?
Oğlum şunu tutun, çok uzaklaşmasın.
Ee, yok yok.
Hayır canım, buradayım dur.
Dur. Ee, o, biz onu kendi haline bırakalım. Bence istersen konuya devam edelim bir yandan.
Devam edelim, devam edelim.
Şimdi ee, belki arkadaşlarımız internet sitemizde görmüşlerdir. Bizim O G Z V R şeklinde yeni bir e, bölümümüz var, sayfamız var.
Sayfamız var, evet.
Bu sayfada da ağırlıklı olarak V R'ın nabzını tutacağımız bir alan olacak.
Aslında sayfa demek e, biraz zayıf kalabilir belki.
Evet.
Bayağı bir platform var orada yani.
Evet.
V R ile ilgili her şeyi görebileceğiniz, her şeyi bulabileceğiniz, hem sektör içerisinden hem Türk geliştiricilerden hem de yabancı yerlerden haber veren bir, yani V R'a dair bulabileceğiniz her şey var.
Evet.
E, şimdi oraya özel video içeriklerimiz de olacak. Hatta o video içerikleri Emre ile Deniz üstlenecek.
Evet.
Ben sadece ilk video şerefine onlara eşlik ediyorum.
Bak.
Ara ara ben de gelir giderim ama ağırlıkla Deniz'le Emre'nin yapacağı bir şey olacak.
Tabii tabii, aynen aynen.
Bak zaten bak gitti. Ana kafa gitti.
Emre, bu tarafa döner misin?
Şey var.
<laughs>
Anlatayım mı ne olduğunu?
Dur bir dakika, anlatacağım.
<laughs> Tamam.
E, bu videomuzda şimdi insanların V R'le alakalı olarak merak ettikleri çok fazla şeyler var. İşte H T C Vive, Oculus Rift vesaire, bunlar tabii ki ciddi donanım gereksinimi olan cihazlar ve bir de olayın mobil tarafı var ki mobil tarafta da bütün olayı, e, Samsung şurada görmüş olduğunuz Gear V R ile komple sahiplenmiş bir durumda. Biz o yüzden başlangıç olarak önce bir Gear V R'ı tanıtalım dedik. Çünkü bu nispeten sahip olması daha kolay bir alet. Yani hem fiyat olarak hem de atıyorum, e, diğer ürünlerin üretim aşamasında olduğunu düşündüğümüzde yani herkesin kolayca girip de sahip olabilecekleri bir şey. Bu yüzden ilk başta Samsung Gear V R'la başlayıp <laughs> deneyimlerimizi paylaşmak istedik. Ee, ben şeyi söyleyeyim sadece. Şu an biz Emre'nin de en başında söylediği gibi Samsung S altı Edge Plus telefonuyla, e, deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Şimdi şu an için Gear V R'da şu görmüş olduğumuz bölüme telefonumuzu yerleştiriyoruz. Ve, e, burada aslında şu an için sadece telefonumuzun çözünürlüğüne, yani ekran büyüklüğüne göre bağlı olarak gelen bir çözünürlüğe, e, sahibiz. Yani bu şu anlamına gelmiyor. Yani atıyorum ben S yedi aldım ya da S altı Edge Plus aldım. İşte taktım Gear V R'a, görüntü bozuk. Neden bozuk? Hani öyle bir durum yok. Şu an için sadece telefonun büyüklüğüne ve oradaki boyuta bağlı kaldığımız için aslında biz telefonun büyüklüğünün İşte, e, el verdiği ölçüde, yani şu an mesela muhtemelen yüz kırk dört p'ye denk gelen YouTube kalitesinde bir görüntü alıyoruz. Ama tabii Samsung'da biz bunu gördüysek onlar da gördüler doğal olarak. Ve, e, şu an bu Gear V R'da, e, dört K Ultra H D görüntü veren ve Bluetooth olarak telefonla, e, bağlanabilecek olan yeni bir teknoloji üzerinde çalışıyorlar.
Hmm. O zaman hem telefon boyutu sıkıntı olmayacak hem de daha yüksek bir kalite elde edilecek yani.
Aynen. Yani o zaman ya ki şu anki görmüş olduğumuz kalite de Emre, kalite nasıl?
Güzel.
<laughs>
Oğlum burada Avengers mevzu çıkartıyor. Ultron falan parçalıyorlar.
Yani görmüş olduğunuz üzere arkadaş hiç görüntü yüz kırk dört p mi, ekran büyüklüğü şu mudur bu mudur gibi dertleri yok. Yani oyunlarda <clears throat> çoğunlukla olarak ileri geri, yukarı aşağı dokunma. Mesela şu şuraya tap yaptığımızda, yani dokunduğumuzda, ulan benim bu İngilizce şeyim ne olacak? Şuraya dokunduğumuzda bu evet okey tuşu konum, komutu anlamına geliyor. Şuraya bastığımızda da geri gidiyor şeklinde düşünebiliriz. Bunun dışında olay çok basit. Sadece buradaki plakayı çekip telefonu doğru bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Birçok V R oyununun şöyle bir güzelliği de var. Biz bu, yani birincisi insanlar şey düşünebilir. Samsung Gear V R diye bir olay var ama yani store'da oyun var mı, uygulama var mı gibi gibi şeyler düşünebilirler. Birincisi store bizim beklediğimizden çok daha dolu çıktı. Yani geliştiriciler bu olayın öneminin farkına varmışlar. Ve yani ücretli alınabilen içerik sayısı da ücretsiz alınabilen içerik sayısı da oldukça yüksek. Ki şu an Enis'in deneyimlediği içerik ücretsiz bir içerik. Yani bizim, e, para verip de aldığımız bir içerik değil.
Zaten şey film teaser gibi bir şey bu.
Cosmos Warfare oyununu deneyeceğiz. Şuradan netliği ayarladığımızı söyledik. Ses ayarlarını yapmamız için de bir şey var. Şu an için Unity ile yapılmış bir oyunmuş. Bunu da görüyoruz. Oo, devasa bir ekran var. Şu an sinema ekranı gibi bir yerdeyim. Ee, gözlükle bile kullanılabiliyor bu arada. Bunu da araya eklemek istiyorum. Oo.
Şu an oynuyor musun abi?
Şu an oyundayım.
Gördüğünüz gibi sanal gerçeklik oynayan için pek eğlenceli olsa da oynamayan için hiçbir şey anlam ifade etmeyen <laughs> bir e, şey.
Oğlum lan mekiğin içinde uçuyorum lan. Ben konuşayım, siz deneyin.
Ver Ver bir deneyeyim.
Anlatsana deneyimleri.
Ben şimdi size anlatacağım her şeyi. Evet, şu anda uzaydayım arkadaşlar. Ee, pause, oyun durmuş.
Gel.
Nasıl devam edeceğim? Ha tamam, tamam devam ediyorum şu anda. Evet, şu anda uzaydayım. Niye duruyor bu oyun ya?
Şuraya dokunuyorsun ya. Yön tuşları.
Ha pardon, pardon. Aa, kokpit falan her şeyi yapmışlar.
Baya baya iyi. Ben bir tek Temple Run oynarken açıkçası bir boyut geçişinden ötürü, e, bir şey yaşamıştım.
Aha.
Yani bulantı gibi demeyeyim ama yani böyle bir baş dönmesi yaşamıştım.
Karıştırıyor böyle bir içini ya deli.
Aynen. Çünkü o içerik çok hareketli ve böyle nereden ne geleceği belli olmayınca, e, o tarz şeyler yaşanabiliyor.
Oğlum Cyclops gibi hissediyorum kendimi.
Bunun dışında <laughs> bunun dışında herhangi bir şekilde <clears throat> kusma, bulantı vesaire gibi hani V R'ın insanda yaratabileceği olumsuz bir örneğini biz görmedik. Tam tersine Yani metroda
Hakikaten bak normalde benim mesela midem bulanır. Şu an hiç bulantı hissetmiyorum.
yani.
Baş dönmesi de hiç hissetmiyorum. Enteresan.
Bir tek arada sırada yani ısınma yaparsa ki bu bazı oyunlarda çok yükleniyorsa işlemciye yapıyor, bazılarında yapmıyor. Ee, arada bir soğumaya bırakmamız gerekiyor.
Bir de yani arkadaşlarla yapabileceğiniz en keyifli şeylerden, aktivitelerden bir tanesi çünkü. Hem dışarıdan <laughs> izlemesi eğlenceli oluyor.
Kesinlikle bitsin, kafaya takın.
Böyle duran bir insan var. Bir şeyler falan yapıyor böyle. E, hem de deneyimlemesi ayrı bir şey. Vallahi yepyeni bir nesile yolculuk ediliyor.
Aynen.
Tam olarak nasıl adapte olacağımızı bilmiyoruz bu nesile. E, ama şu an için e, herkesin deneyebileceği, hiçbir oyuncu geçmişi olmasına gerek olmayan insanların da rahatlıkla deneyim edebileceği ve zevk alabileceği bir e, teknoloji kendisi yani.
Aynen.
Gelişecek.
Vallahi ben söyleyeyim yeni nesile nasıl adapte olacağını güzel kardeşim. Madem hani adapte olamamışsınız, gireceksin w w w nokta oyungezer nokta com nokta t r slash O G Z V R'a.
<laughs> Hayır, onun, onun için demiyorum. Teknoloji nasıl adapte olacak onu diyorum yani.
<laughs> Ya olay çok büyük tabii ki yani.
<laughs>
Bu, bu arada, e, yani bizim V R ile ilgili video içeriklerimizin birincisi. Diğer cihazları da deneyeceğiz.
Evet. Bundan sonra e, Oculus Rift'i deneyeceğiz.
Hatta elimizde bir Oculus Rift'imiz var. Onu deneyeceğiz.
Ya yer yer bazı videolarda, fuarlarda, etkinliklerde denedik. Fakat biz elimizdeyken rahat rahat bir deneyelim dedik.
Elimizde, aynen.
Sonra H T C'nin Vive'ını deneriz eğer imkan bulabilirsek. Böyle e, oyunlarıyla, cihazlarıyla bir ara daha bayağı bakış atacağız yani diyelim.
Aynen. Aynen.
Şimdi
Bu, bu vesileyle ufak bir şey söyleyeceğim.
tabii.
Ee, yani bu ekipmanları bize sağlayan ve benim bu deneyimi arkadaşlarımıza paylaşmamıza vesile olan Samsung Türkiye'ye de buradan teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürlerimizi iletelim. Bu arada gözlerimiz hep kısıktı.
Evet.
Yanlış anlamayın, Japon değiliz.
Güneş var.
<laughs> Bayağı güneş var.
<laughs>
Niye böyle bir Japonları kattım şimdi bilmiyorum. Çok severim Japonları.
Emre.
Burada güneş yok. Bayağı
<laughs> Burada güneş yok.
Adam uzayda yani.
Görüşürüz.
nebula falan. Nebula.